Kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Biz yakın tarihimizdeki, Cumhuriyet tarihimizdeki, özellikle de demokrasi tarihimizdeki bir takım olayları tekrar tekrar hatırlatınca birileri bundan ciddi şekilde rahatsız oluyorlar. Ancak bizim tarihi hatırlatıyor olmamızdan rahatsız olanlar ne hikmetse o yakın tarihin tekerrür etmesi için de ellerinden geleni yapıyorlar. Bize tarihi bırak, bugüne gel diye çağrı yapanlar ne yazık ki kendileri tarihteki köhnemiş zihniyetlerini terk edip bugünlere gelme kabiliyetini gösteremiyorlar. Şunu herkesin bilmesini isterim. 27 Mayıs müdahalesi yaşanmış, olmuş, bitmiş, tarihte kalmış bir hadise değil. Bugünü de geleceği de doğrudan etkileyen çok acı bir hadisedir. 27 Mayıs 53 yıl boyunca demokrasinin çektiği sancıların bugün demokrasinin çekmekte olduğu sancıların en net şekilde izahıdır. 27 Mayıs unutulursa, 27 Mayıs müdahalesi etraflıca analiz edilemezse bugünü anlamak, geleceği şekillendirmek asla mümkün değildir. O tek partili dönemin şöyle hayatına baktığımız zaman CHP'nin il başkanları illerde valilik yapıyordu. Böyle bir dönem yaşandı bu ülkede. Acaba bunu şu anda demokrasiye inanan hangi zihniyet, hangi anlayış kabul edebilir? Hem partinin il başkanı olacaksın hem de o ilde vali olacaksın. Bunları bu ülkeye yaşatan kim? Hangi zihniyet? CHP zihniyeti bunları bu ülkede yaşattı. Ve şimdi bunlar kalkmış bu millete demokrasi dersi vermeye yelteniyorlar. Millet Demokrat Parti'yi seçmekle kalmadı. 10 yıl boyunca da hizmetlerini, eserlerini, tercihlerini takdir etmiş, 10 yıl boyunca Demokrat Parti'ye teveccüh göstermiştir. Neden? İşte bu yüzden. Demokrasiyi özlediği için bu adımı atmıştır. Şunun özellikle bilinmesini istiyorum. Milletin Demokrat Parti'yi tercihi karşısında statüko kendisini değiştirmek yerine, kendisini sorgulamak yerine hem Demokrat Parti'yi hem demokrasiyi hem de milleti hizaya getirmeyi bir yöntem olarak seçmiştir.
Maalesef bu yöntem 27 Mayıs sonrasında da tekrarlanmış. 12 Mart'ta, 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta demokrasiyi ve milleti tırnak içinde söylüyorum hizaya getirmek için müdahaleler yapılmıştır. Evet, 27 Mayıs değerli kardeşlerim son derece önemlidir. 27 Mayıs'ı hatırlamak ve hatırlatmak son derece önemlidir. 27 Mayıs ruhu 12 Mart'ta, 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta tekrar tekrar hortlamıştır. 27 Mayıs ruhu AK Parti'nin iktidar olduğu son 10,5 yıl içinde defalarca hatırlatılmak istenmiştir. Tek parti döneminin mirasını ve zihniyetini üzerinde taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi 53 yıl önce 27 Mayıs müdahalesine nasıl çanak tuttuysa, müdahalecileri nasıl alkışladıysa bugün de zaman zaman müdahalelere çanak tuttu. Müdahaleler için zemin hazırlama gayreti içinde oldu. Hatta aleni şekilde müdahale çağrılarında bulundu. Geride bıraktığımız 10,5 yılı şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. AK Parti girdiği her seçimden birinci parti olarak çıkarken, her seçimde artan bir oy oranına mazhar olurken muhalefet çareyi hep başka yerlerde aradı. Müdahale senaryolarından medet umdular. Müdahale tertiplerine göz yumdular. Hatta bu tertiplere sahip çıktılar. Sahip çıkıyorlar. Hatırlayın, Anıtkabir'e bile ordu göreve pankartlarıyla diyecek kadar akıl almaz ve izanlarını kaybederek yürüdüler. Müdahaleye açık çağrılar yaptılar. Hukuku zorlayarak, yüksek yargı kurumlarını etki ve baskı altına alarak partimizin kapatılması girişimlerine çanak tuttular. Çıkardığımız kanunların iptal edilmesi, Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin sabote edilmesi gibi hukuku zorlayan, hukuku ayaklar altına alan girişimlere imza attılar. Kanlı bir takım eylemler tertip edildi. Bedeli partimize ödetilmek istendi. Ve burada da muhalefet bu eylemlerin tertipçilerine kucak açtı. Onların avukatlığını üstlenecek kadar akıl ve vicdanı devre dışı bıraktı. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle tüm bu senaryoları, bu tertipleri, bu hukuksuzlukları aştık. Sadece Allah'a ve halkımıza güvendik. Gücümüzü ve meşruiyetimizi milletimizden aldık. Tüm bu tezgahları bozduk, alt üst ettik.